Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için uzun zamandır yapmadığım bir kahvaltılık tarifiyle geldim. Pratik, bir o kadar lezzetli bir tarif. Hemen bunun için 2-3 adet orta boy patatesimi güzelce yıkalayıp küp küp doğradım. Üzerine baharat olarak sadece tuz, toz kırmızı biber ve kekik kullanacağım arkadaşlar. Tabii ki siz farklı baharatlarla lezzetlendirebilirsiniz. Üzerine daha sonra birazcık da sıvı yağ ilave ettim. Hemen karıştırıyorum arkadaşlar. Güzelce karıştırdıktan sonra artık airfryer'ın içerisine gönderebilirim. Airfryer'ın içerisine bir yağlı kağıt koyuyorum. Dilerseniz kullanmayabilirsiniz. Sadece temizlik açısından kullanıyorum. Yağlı kağıdın üzerine patatesleri koyuyorum. İlk etapta güzelce patateslerimin kızarmasına sağlıyorum arkadaşlar. Çünkü patates geç pişiyor birazcık. Sucukları ve zeytinlerimi de bir kabın içerisine koyuyorum. Tekrardan patatesin yağı vardı birazcık içinde. Onunla beraber onu da koydum. Daha sonra patateslerimi kontrol ediyorum. 5 dakika kala yeteri bir pişmeye sahip olmuş bence. Üzerine artık sucukları ilave edebilirim. Kalan 5 dakikayı da sucukları pişireceğim. Bazı airfryer'lar daha geç pişirebiliyor. Bu yüzden süreyi kendinize göre uzatabilirsiniz. Toplamda 20-25 dakika gibi bir sürede pişti ve hazır artık arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.